9'a bakalım. Bir tren istasyondan belli bir sayıdaki yolcuyla hareket etmiştir. İlk durakta yolcuların 3 bölü 7'si inip bu durakta trene 40 kişi binmiş. İkinci durakta ise trende var olan yolcu sayısının 5 bölü 8'i inmiştir. Şimdi paydaları çarparsak başlangıçtaki yolcu sayısına 56x diyelim. İlk durakta 3 bölü 7'si inmiş. 56'nın 3 bölü 7'sini 7'ye böl 8, 3 ile çarp 24x'i inmiş. Geriye ne kadar yolcu kalır? 32x kalır. Bu durakta trene 40 kişi binmiş. 40 kişi bindi. İkinci durakta ise trende var olan yolcu sayısının 5 bölü 8'i inmiştir. 5 bölü 8'i inmişse trende yolcuların 3 bölü 8'i varmış. Bu da 36 eşit. Çünkü tren 3. durağa 36 yolcu ile gelmiş. Buradan x'i bulacağız. Şu 3 ile 36 sadeleşir. 12. 32x artı 40 eşittir 96 olur. 32x eşittir 56. 8'e böl 4x eşittir 7. X 7 bölü 4 olur. Bize neyi soruyor? Başlangıçta bu tren istasyondan kaç yolcu ile hareket etmiş? Başlangıçtaki yolcu sayısı 56x'ti. 56 çarpı 7 bölü 4. 4 ile 56 sadeleşir. 14. 14 ile de 7'yi çarparsak cevabı 98 olarak buluruz. Doğru seçenek B şıkkıdır.